Elhamdülillah, thumma elhamdülillah. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu felâ mudille leh ve men yudlil felâ hâdiye leh. Neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, ittaqullaha ve ati'u, innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallaha ye'murukum en tu'addul emanati ila ehliha ve izâ hakemtum beynen nâsi en tahkumû bil adl. İnnallaha ni'mmâ ya'izukum bihi. İnnallaha kâne semî'an basîrâ. Sadakallahul azîm. Sayğılı ve muhterem musulmanlar! Dinimizniñ ve ayrıca milletimizniñ esaslarından biri de adalettir. Er vaqıt, er yerde ve er işte adaletli olmamız emir etilgendir. Dindar ve adalet saibi olğan insanlar, hanlar, padişahlar, qadiyler tarihte unutılmaz eser qaldırdılar ve adları er kesge belli oldı. Çünki olar bir iş ve areketke keçmeden evvel, olarnı yaratqan Rablerine qarşı adaletli olıp, Onıñ rizasını ve kitabını özlerine baş tacı yaptılar. Soñra ise bir tarafnı diñlemeyip, bir tarafnı tutmayıp, eki tarafqa da aynı şekilde söz aqqı berip, emiyetini kösterdiler. Öz menfaatlarını degil, cennetni, cehennemni ve qazanacaqları sevapnı tüşündiler. Kerçek musulman er işini yahşı yapıp, er işte doğru sözlü olıp, adaletni kütmesi kerektir.
Ticarette, yönetimde, bala terbiyasında, çobanlıqta esas olğan adalettir. Böyle olğan kimse adil olğan Allahnıñ adaletinden mahrum qalmaz. Çünki Yüce Mevlâmıznıñ adlarından biri de Adildir, yani adalet saibidir, adaletlidir. O iç bir kimsege zerre qadar zulum yapmaz ve er keske adaletnen üküm eter. Bizlerden de adaletli olmamıznı ve yaqın kimselerge de yahşı baqmamıznı emir etmektedir. Aşağıdaki ayette Alla Teala buyurmaqta ki, Şübesiz, Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve yaqınlarıñızğa yahşı davranmañıznı emir ete. Zinanı, yani edepsizlikni, çirkinlikni ve yaramaylıqlarnı da yasaq eter. Eşitip, yerine ketirirsiñiz dep, sizlerge ögüt, nasiat bere. Muhterem musulmanlar! Yarın epimiz Allahnıñ huzurına çıqacaqmız. Bu dünyanı terk etmek mecburiyetinde qalacaqmız. Bu epimiz içün pek ağır bir kün olacaqtır. Küneşke yaqınlaşıp, er kesniñ ter ve qanlar içinde boğulğan künde yedi sınıf insan Rahman olğan Allahnıñ arşı kölgesinde raatlanacaqlar. Bu müjdeni sevgili Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle haber bermektedir. İç bir kölge olmağan bir künde Yüce Allah yedi sınıf insannı Arşnıñ kölgesinde kölgelendirecektir. Bular, adaletli devlet reisi, Rabbine qulluq etip büyügen genç, yüregi camige bağlı olğan musulman, biri-birini Allah içün sevgen, Allah içün beraber olğan ve Allah içün ayırılğan eki insan, zina yapmağa çağırılğanında men Allahtan qorqam dep zinağa yaqınlaşmağan kimse, sağ eli bergenini sol eli duymaycaq qadar gizli sadaqa bergen kimse, yanında bir kimse olmağanda Allahnı añıp, közyaşlarını tökken kimse, dep buyura Peyğamberimiz.
Epimiz bu dünyağa kelmeden Rabbimizden bir emanet aldıq. Oña qulluq etecegimizge de söz berdik. Ve kene Oña qaytıp, yapqanlarımıznıñ esabını verecekmiz. Yüce Mevlâmız hutbeniñ başında oquğanım ayette şu şekilde buyura, Şübesiz Allah sizlerge emanetlerni saiplerine bermeñizni ve insanlar arasında üküm etkeniñiz vaqıt adaletnen üküm etmeñizni emir ete. Şübesiz Allah bunıñnen sizlerge pek yahşı ögüt bere, nasiat bere. Şübesiz Allah er şeyni eşitici ve körücidir. Nisa suresi 58-nci ayet kerimesidir. Öyleyse, muhterem müslümanlar, Alla Taalâ cümlemizni adaletli qılsın. Peyğamber Efendimizniñ Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemniñ hadiste añdığı o yedi sınıf insanlardan cümlemizni eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve ablağan nizam kelâmullâhil melikil azizil allâm kemâ kâlallâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Bismillâhirrahmanirrahim. İnned-dîne indallâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ Rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safiyy. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyhi, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ salleyte alâ İbrahîme ve alâ âli İbrahîm inneke hamidun mecid. Allahümme bârik alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ bârakte alâ İbrahîme ve alâ âli İbrahîm inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil arba'atil hulefâi seyyidina Ebî Bekrin ve Umar ve Uthmân ve Ali Zevi's-sıdqi vel-vefâi ve anil ensâri vel-muhâcirîne ve't-tâbi'îne ilâ yevmil cezâ ve an kâffetil mu'minîne vel-mu'minât vel-muslimîne vel-muslimât el-ahyâi minhum vel-emvât bifadlike ve rahmetike inneke semî'un qarîbun mucîbud da'vât.
İbadallah, İnnallâhe ye'muru bil-adli vel-ihsâni ve îtâi zil-qurbâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi ya'izukum leallekum tezekkerûn.
Oquğanım ayette Yüce Allah şu şekilde buyurmaqtadır, Şübhesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıqnı, isyan etip zulumnı da yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat eter. Cumañız hayırlı ve mubarek olsun!